Merhaba AutoCAD öğrenmek isteyen arkadaşlar. Bundan sonra bunu bir giriş videosu gibi düşünerek bundan sonra bütün komutları tek tek işleyerek AutoCAD'i birlikte öğrenmeye çalışacağız. Uzun videolar değil, kısa videolarla tek komut olarak işleyeceğiz. Bunu böyle yapmamdaki amaç, ilk başta AutoCAD öğrenmeye başladığım zamanlarda ben de kısmi zorluklar çekmiştim. Uzun videolar sonucunda pek bir şey öğrenememiş, şevkim kırılmıştı diyebiliriz. Biz farklı bir yöntem deneyeceğiz. Sırasıyla line, polyline, rectangle, daha sonrasında silme, kopyalama, mirror, ilerleyen komutlarda da işte ölçü verme ya da farklı komutlarla çizimimizi nasıl hızlandırırız, kendimizi nasıl geliştirebiliriz, layer'lar ne işe yarar, bunlara dair kısa derslerle en azından bildiklerimizin üstüne vakit kaybetmeden koyabileceğimiz komutlar öğrenebiliriz. Ya da sıfırdan başlıyorsak eğer arka arkaya bunları öğrenerek pekiştirebiliriz. Bunu söylemek için, anlatabilmek için kısa bir bu şekilde video ile başlangıç yapalım istedim. İlk dersimiz line'la derslerimize başlayacağız.